Abdullah bin Ömer radıyallahu anhuma'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuşlar. Ben Allah'tan başka ilah bulunmadığına, Muhammed'in Allah'ın Resulü olduğuna şehadet edip namazı dosdoğru kılıncaya ve zekatı hakkıyla verinceye kadar insanlarla savaşmakla emrolundum. Bunları yaptıkları takdirde kanlarını ve mallarını benden korumuş olurlar. İslam'ın gerektirdiği haklar ise bunların dışındadır. Onların gizli hallerinin hesabı Allah'a aittir. Burada tabii ki sulhu diğer rivayetlerde bahsediyor. Burada buna bakarak sulh sanki hiç yokmuş gibi ya savaş ya ölüm gibi bir durum anlamak lazım. Peygamber Efendimiz her zaman için İslam'ı, Müslümanlara İslam'ı teklif ettikten sonra kabul etmezlerse o zaman sulh yapalım diyor. Zaten tatbikat hayatında da onu görüyoruz. Medine'de Yahudilerle sulh yaptı. Hatta ihanet ettikleri, bozdukları halde sulhu yeniledi. Civar kabilelerle hep sulh yaptı. Ancak sulh yapmayan direnenlerle savaşıyor. Büyük devletler de onu teklif etti. Yani Bizans'a, İran'a sulh yapalım. Onlar tabii güldüler yani. Ağırlarına gitti belki. Biz kocaman devletiz, bize sulh teklif ediyorsun diye güldüler belki ama gerçeğin öyle olmadığını gördüler. Gerçekten de eğer sulhu kabul etselerdi belki yıkılıp gitmeyeceklerdi. Kabul etmeyince Müslümanlar onları yıkıp geçti, ezdi geçti gitti. Bir avuç Müslüman koca koca Bizans'ı, İran'ı yıkıp geçti. Hadisin açıklamaları: İslam'da harp değil sulh esastır. Savaş bir gaye ve hedef olarak kabul edilmez. Ve sulhu hayır buyurur ayet-i kerimede Cenab-ı Hak. Sulhu ve sükûnu sağlamak, insanlığı mutlu kılmak için her türlü çareye başvurulduktan sonra netice alınmazsa savaşmak mecburiyetinde kalınabilir. İslam'a göre savaşın gayesi yeryüzünü küfür ve şirkin hakimiyetinden, zalimlerin zulmünden arındırmak, Allah'ın dininin herkese ulaşmasını sağlamak, Allah ile kulları arasındaki engelleri ortadan kaldırmaktır. Bugün bakıyoruz işte Çin'de ayrı bir zulüm, Avrupa'da ayrı bir zulüm, Filistin'de zaten bambaşka bir zulüm. Yani nereye gitsen her yerde bir Hristiyan zulmü devam ediyor. İslam'daki cihadın maksadı da zaten bu zulmü kaldırmak. Kardeşim kimseye baskı yapmayın, kimseye zulüm etmeyin. Müslüman dinini rahat yaşasın. Siz de istediğiniz gibi inancınızı yaşayabilirsiniz. Kimse size karışmaz.
Yeter ki bu zulüm olmasın. İslam bunu hakimiyet sağlamazsa başka hiçbir milletten, hiçbir dinden bu adaleti beklemek anlamsız olduğunu bugün görüyoruz. Müslümandan başka, İslam'dan başka hiçbir millet, din, medeniyet bu adaleti gerçekleştirebilecek durumda değildir. Öyle bir niyeti de yoktur zaten. Kimse Müslüman olmaya zorlanamaz. Ancak Müslüman olmak isteyenlere engel olunması önlenir. Müşrikler ve kafirler ya İslam'a girmek, ya İslam'ın hakimiyetini kabul etmek ya da sulh yapmak yollarından birini tercih ederler. Hadisimizde kendileriyle savaşılacağından söz edilen kimseler öncelikle müşrikler ve kitap ehli olmayan putperestlerdir. Kitap ehli olan Yahudi ve Hristiyanlarla savaşılmasının sebebi ise Allah'a inanmakla beraber inançlarının bozukluğu ve Hz. Muhammed'in Allah'ın Resulü olduğuna inanmayışlarıdır. Bu kimseler İslam'ın hakimiyetini kabul etmeye ve Müslüman olmadıkları takdirde cizye vermeye mecbur edilirler. Allah ve Resulüne inandıklarını söyleyenlerle, yani kelime-i şehadet getirenlerle artık savaşılmaz. Daha sonra onlardan namaz kılmaları, zekat vermeleri ve İslam'ın diğer şartlarını yerine getirmeleri istenir. Çünkü kelime-i şehadet getirip İslam'a girenler, İslam dininin bütün gereklerini yerine getirmeyi kabul etmiş sayılırlar. Yani ben de Müslümanım ama namaz kılmıyorum, zekat vermiyorum diye bir şey olmaz. Müslümansan namazını, zekatını, yani namazın zahiri, İslam'ın zahiri şartlarını yerine getirmen gerekir. Bunları yapıp yapmadıkları İslam yönetimi tarafından takip edilir. Dinin gereklerini yerine getirmeyenlere ise gereken yapılır. Bütün bunlara insanların zahiri halleri, dışa akseden söz ve davranışları esas alınarak karar verilir. Onların içlerinde sakladıkları niyet ve düşüncelerin, yaptıkları gizli kapaklı işlerin hesabı Allah'a aittir. Allah biliyor zaten. Onları kıyamet günü hesabını sorar. Kimsenin niyeti kafasında ve gönlünde gizlediği düşüncesi başkalarını ilgilendirmeyen özel hayatı araştırılmaz. Tecessüs de zaten yasaklanmıştır. İslam'ın hakkı denilerek istisna edilen kısım ise, hani İslam'ın hakkı başka diye hadiste geçen kısım ise işlediği suçtan dolayı ölümü hak edenin öldürülmesi, malının alınmasını gerektiren bir suç işleyenin malının alınmasıdır. Yani birisini öldürdüyse, bir cana kıydıysa bir insan, kısas yapılacak. O İslam'ın hakkıdır. Dolayısıyla bu Müslüman da olsa, Müslüman da dese kurtulamaz. Yani Müslüman olabilir, şehadet getirmiş olabilir, namaz kılıyor olabilir, zekat veriyor olabilir ama bir insanı öldürdüyse o da kısasen öldürülmesi gerekir. O canını kurtaramaz. Hazreti Ebubekir zekat vermeyi reddedenlerle savaşmaya karar verirken Kur'an'ın ilgili ayetleriyle birlikte bu hadisi de kendisine delil edinmişti.
Hadisin gösterilen kaynaklarından bazısında bu açıkça belirtilmektedir. Bu hadis pek çok sahabe tarafından rivayet edilmiş olup mütevatir hadisler arasında sayılır. Hadisten öğrendiklerimiz: 1. Müslüman olduğunu söyleyen ve İslam'ın emirlerini yerine getiren kimseyle savaşmamak dini bir vecibedir. Müslüman, Müslümanla savaşmaz. Ama istisnai durumlar, yani baği olan, haddi aşan, azgınlık yapan, Müslümanlara karşı savaş açan böyle gruplar olduğunda onları hakka, adalete getirmek için zaman zaman savaşıldığı durumlar olmuş. Onların hükümleri, tafsilatı fıkıh kitaplarında ayrıca yer alıyor. 2. Bir kafirin Müslüman olduğuna hükmetmek için kelime-i şehadet getirmesi yeterlidir. 3. Kişiler dış görünümleri ve davranışlarına göre değerlendirilir. Haklarındaki hüküm de buna göre verilir. 4. Gizli olan niyet ve düşüncelerin hesabını sormak kulların vazifesi olmayıp Allah'a aittir. 5. Kelime-i şehadet getiren ve İslam'ın emirlerine uyan bir kimse işlediği suçlardan dolayı hesaba çekilir ve ölüm cezasına veya başka bir cezaya çarptırılır. 6. Kelime-i şehadet getiren bid'atçı tekfir olunmaz, imansızlıkla suçlanmaz. Bid'at işliyor, sünnete uymuyor ama kelime-i şehadet getiriyor, kafirsin denilmez diyor.